Oradaki yolu olduğu gibi.
La gençler ne yapıyorsa burada şimdi?
Buradan barajı izliyoruz.
Doğru güneş.
Tarihi Sirya burası.
Ne?
Sirya, Sirya.
Neresi Sirya? Göster bakayım.
Sirya şurası, şu görmüş olduğun
Ha, eli, eli, ele, el, el işareti eli olmaz. Açıp böyle. Böyle el işareti olmaz böyle. Parmakla göster. Ha, göster. Neresi? Ha.
Sirya şurası.
Burası mıdır Sirya ya?
Evet.
Hayır.
Burada çok güzel,
Bu Sirya'nın köprüsü de şey olmuş bak.
meşhur olan burada şarabı meşhurdur. Şarabı içen insanlar da meşhurdur. Çok güzel şarap içerler. Her yemeğin peşinden yemekle beraber on litre, en azı beş litre. Bayanlar beş litre, erkekler on beş litre şarap içerler.
Şarap içerler. Bayanlar beş litre mi içiyor bunların bayanları?
Bayanlar beş litre, erkekler on beş litre.
İçer.
Çocuklar iki buçuk litre şarap içerler.
Hüseyin abi doğru mu diyor?
Şarabı meşhurdur. İnsanlar da bu konuda içme hususunda meşhurdur.
Ha.
Bu görmüş olduğun karşı düzlük de bizim Givit düzü.
Givit. Evet.
Burada askeriyemiz oturuyordu. Askeriye burada uzun süre oturdu. Buradan da en son
Arkadaşlar buradan aşağıya gittik mi? Ha gördüğünüz yerden aşağıya. Buradan aşağıya gittik ama parmağın ucunda suya iniyorsun direkt ama biz gitmemeye çalışıyoruz.
evet.
Gitmemek için mücadele ediyoruz da Apo.
Evet, evet, doğrudur.
Tabii bizim burada her yerde köy var tabii. Doluyor evet. Eskiden gittiğimiz yollar artık su altında. Burada eskiden bir karakol vardı şurada değil mi?
Evet.
Ş- e,
E, askeriye nöbet e, şeyler vardı.
nöbet yeri vardı.
Nöbet yerler vardı. Nöbet tutuluyordu.
Buradan evet. Heh, dinliyorum.
Şu dağlarda kar olsaydım olsaydım, bir az rüzgar olsaydım olsaydım, Arar, arar bulur muydum seni seni, bir az rüzgar olsaydım olsaydım.
Şu karşısı da Keldağ bak.
Evet, o da Keltağ, e, Nizyaban, Nusuncur, dalalet, enişte gidersen bizi hakkın helal et.
Keldağ. Cilcim, Danaret. Evet, şimdi yolumuza devam ediyoruz gençler değil mi?
Evet. Devam ediyoruz.
Evet.
Buradan Erzurum, Erzurum'dan Doğu, Ağrı'ya geçiyoruz. Ağrı'dan Doğu Beyazıt'a, Doğu Beyazıt'tan da Iğdır'a geçiyoruz. Iğdır'dan bu an için oradan e, kayısı getirmeye gidiyoruz. Kayısı fidesi.
Iğdır'da Kayıs, tamam.
Evet.
Evet, bugünlük yeter şimdilik.